Ankara Kulübü Derneğimizin televizyonu Kızılcagün'e hoş geldiniz. Ee, yine bir Gizlenenin Peşinde özel programıyla karşınızdayım. Hem soğuk hem karlı bir e, Ankara sabahındayız. Neredeyiz? Cermodern'de. Ee, bir süre önce, çok kısa bir süre önce yakın çevremde otuz otuz beş yaş grubunda donanımlı, iyi eğitimli e, gençlerle sohbet sırasında e, Cermodern'in isminin nereden geldiğine ilişkin bir soruma açıkçası bir yanıt alamadım. Aldığım yanıtlar var. E, Sermodern olabilir mi hocam dediler. E, bir ailenin soyadı olabilir mi dediler müzeyi kuran. E, ya da müzeyi kuranların isimlerinin baş harflerinden oluşuyor mu dedikleri oldu. E, sonra da aralarından biri hocam bunu ne olur doğrusunu öğrendiklerinde bunu bizi ekranda bizimle paylaş dediler. Açıkçası benim bu konuya ilişkin motivasyonum da o gençlerin yaklaşımı oldu. Ee, Cermodern aslında Ankaralılar bilir. Burası e, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın e, mekanı idi. E, burası e, bakım atölyelerinin e, bulunduğu bir yerdi. Hatta cer atölyeleri vardı. Cer e, büyük iş makinalarında, lokomotifte e, ya da tanklarda kullanılan bir büyük e, parça. Onun adını alıyor. E, burayı kuranlar da e, bu ifadeye izafeten ki bulundukları yerde cer atölyeleri vardı. Ona izafeten bu ismi kullandılar. Cer aslında bir makine parçası. E, şunu söyleyelim. E, bu arkamda gördüğünüz e, mavi vagon onun için bir nostaljik bir şirinlik olsun diye buraya konmadı. Yani Cer'e bir referansla e, konmuş oldu. Şu kadarını da söyleyelim. iki bin on yılında açıldı yanılmıyorsam. Burası bir e, modern sanatlar e, merkezi. Burada sergiler, konserler, e, film gösterileri, hatta burada açık alanda e, yaz gecelerinde film gösterileri, atölyeler var, söyleşiler yapılıyor. E, burası bir kültür merkezi. Ankara'nın yaşayan bir e, mekanı. Evet, bu kısa bilgiyi, bu özel bilgiyi de sizinle paylaşmış oldum. E, görüşmek üzere.